Özel, Bahçeli müjdeyi dün vermiş. CHP'li Özel, Bahçeli bundan 8 yıl önce, ey Erdoğan bu ülkede herkes cumhurbaşkanı olur, sen olamazsın, diyordu. Oldu. Müjdeyi dün vermiş, Kılıçdaroğlu'ndan cumhurbaşkanı olmaz, demiş dedi. Kılıçdaroğlu'nun iddialarıyla ilgili, artık hepimiz biliyoruz ki Türgev ve Ensar'ın ABD'de kurdukları vakıf, Kızılay'da alet edilerek oraya aktarılan yüz milyonlarca dolar var diye konuştu. CHP Grup Başkanvekili Özgür Özel, mecliste düzenlediği basın toplantısında, gündemi değerlendirdi. Özel, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iddialarının, iktidar partisi yöneticileri ile çok maaşlı bazı bürokratlarda panik havası oluşturduğunu öne sürdü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un, büyük bir panikle, televizyonlara bağlandığını savunan Özel, çok memnunuz ki iktidar partisinin verdiği bu refleks, bizim sesimizin duyulmadığı yerlere de ulaştı. Altun ve ekibinin, biraz ailevi, biraz hissi, biraz kişisel ama göreviyle bağdaşmayan ve profesyonellikten uzak yarattığı panik havası, meselenin herkes tarafından duyulmasını sağladı. Artık hepimiz biliyoruz ki Türgev ve Ensar'ın ABD'de kurdukları vakıf, Kızılay'da alet edilerek oraya aktarılan yüz milyonlarca dolar var dedi. Türkiye'de bu kadar açlık ve yoksulluk varken iktidara yakın bazı vakıflar üzerinden milyonlarca doların ABD'ye neden aktarıldığını soran Özel, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in, Kılıçdaroğlu'nun iddialarına cevabını eleştirdi. Özel, senden korksak biz bu ülkede siyaset yapmayız Ömer Bey. Cürmün kadar yer yakmazsın Ömer Bey. O yüzden üstten üstten kibirli kibirli, yok sertleşmeler mertleşmeler, yapacağın ne varsa elinden geleni ardına koymayacaksın. Biz buradayız ama siz en fazla bir sene oradasınız. Biz sizin düşmeye korktuğunuz, dizlerinizin titrediği muhalefetteyiz. Düşmekten korktuğunuz haldeyiz, zerre korkumuz yok. Bütün güç elinizde, ne yapıyorsanız yapın bakalım. Bu haldeyiz, dimdik ayaktayız ifadesini kullandı. Özgür Özel, AK Parti MKYK üyesi Şamil Tayyar'ın sosyal medya paylaşımlarına değinerek, sözlerini şöyle sürdürdü. Şamil Bey, cesaretin varsa kaçma, millet karar versin, diyor. Bir genel başkana söylediğin belli. Bakarsan benim genel başkanıma söylüyor ama muhatabı kendi genel başkanı. Şamil Bey 2,5 yıldır bıçak kemikte, erken seçime çağıran biziz, kaçan siz ve küçük ortağınız. Kaçma, kararı millet versin, diyorsanız biz dünden razı, bugünden hazırız. 60 gün sonraki pazar, sandığa bekleriz. Boyunuzun ölçüsünü alacak seçmen. Biz karşınızdayız, Minder'deyiz. Ama karşımıza Minder'e çıkan bir pehlivan henüz olmadı. Adını bile Bahçeli'den başka zikreden yok. Kaybedecekse seçimi, kendisi aday olmayacak. Kandil'den mektupları alkışlayanlarla ittifaksın. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin, CHP'nin İstanbul mitinginde atıldığı iddia edilen slogana ilişkin sözlerini anımsatan Özel, bu tür bir slogan atılmadığını söyledi. Bahçeli'ye, konuşma metninde gerçeği yansıtmayan bu konuya yer verenlere hesap sormasını öneren Özel, Kandil diye bize üfürüyorlar. Öyle bir slogan atılırsa, atılmaya yeltenirlerse CHP'nin ne cevap vereceğini herkes biliyor.
Ama Kandil'den mektupları ayakta alkışlayanlarla ittifaksın, bunu kabul et. İmralı mektubunu seçimlerden bir gün önce TRT'de okutturup medet umanlardansınız değerlendirmesinde bulundu. Özgür Özel, Bahçeli'nin desteklediği hükümet döneminde büyük ekonomik kriz yaşandığını ve ülkenin cumhurbaşkanını belirlediğini belirterek, Devlet Bahçeli, bundan 8 yıl önce, ey Erdoğan bu ülkede herkes cumhurbaşkanı olur, sen olamazsın, diyordu. Oldu. Müjdeyi dün vermiş, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan cumhurbaşkanı olmaz, demiş. Memnuniyet duyuyoruz Devlet Bey diye konuştu. Özel, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin, Sultan Abdülhamid ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı benzetmesini haklı bulduğunu belirterek, Abdülhamid ve Erdoğan'ın, ülkelerini yönetirken ekonomik sorunları çözemediklerini söyledi. Osmanlı'dan Düyun-u Umumiye aracılığıyla kalan borçlar konusunun çözümünde İsmet İnönü'nün aktif rol aldığına dikkati çeken Özel, bu meselede yine bu ülkeyi borç batağına, bankerlerin eline, Londra'daki bir avuç tefecinin eline düşürmek onlara kaldı. O borçları temizleyip bu ülkeyi kurtarmak da yine CHP'ye düşecek sözlerini sarf etti. Seçimlerden hemen sonra muhalefetle konuşmaya hazırız.